Yepyeni bir Clash Royale bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zamanda globalde olan dev iskeletli desteği oynuyoruz. Desteği zamanda ben de çok sevmiştim. Ee, ve hani o zamanlar garip geliyordu. iki üç sene önce olması lazım. Popülerdi ve globalde çok güzel oynayan bir adam vardı bunu. Şimdi oraya mega atacak. Rakipte mega var bu arada. Siz görmediniz. Ben onu baştan gördüm. Hemen kasırgayla toparlayalım. Tekrar bir dev iskelet bırakalım çünkü güzel bir kasırga attık oraya. Devamı gelsin. Ve rakipte de hançer düşesi var aynı bende olduğu gibi. Ve artık hançer düşesinin e, mermisi kalmadı. Çok güzel. Mükemmel. Alev topunu çıkardığım için direkt oradan duvara şeyleri yolladı. Domuzcukları ama çok yapacak bir şey yok. Tanklamasını beklemeyeceğim. Direkt yolluyorum. Adamda bir de felaket kulesi vardı. Hmm, iskelet. Ya birazcık beklesek iskeletler falan filan o hiçbir şey yapamayacaktı bize ama neyse. Gidiyoruz gidiyoruz. Oraya mega atacak. At meganı, çok güzel. Şimdi Mega'nın arkasından domuzcukları yollayabilir. O yüzden büyücüyü erkenden yolladım arkadaşlar. Alev topu çok fark etmiyor. Hemen oraya bir zomruk atalım. Büyücü vuracak mısın artık? Yoksa bir tane vur büyücü. Sadece bir tane vur ya. Ve o alev topu bize şu an maçı kazandıracak. Bir. iki. Bir tane daha vur. Üç. Mükemmel. Mükemmel. Dev iskeleti ile beraber bırakıyorum oraya. Rakip oraya hiçbir şey atamaz. Hiçbir şey atamaz. Bu arada biz oraya bir tomruk, bir kasırga, bir de alev topu maçı kazandırıyor zaten orası bize. Tamam, güzeldi. Kolay maçtı. Atalım, yeni emoji atalım. Çok seviyorum bu emojiyi. <laughs> Ama ben kazandım dostum. Ben maçı kazandım. Evet, bu desteği hatırlayanlar var mı bu arada ya? Zamanında ben de oynamıştım. Ee, ama o adam, adamın adı neydi? Adamın adını unuttum ya. Hatta onun destesi diye geçiyordu. Bilenler hatırlayanlar yazsınlar. Unuttum şu an, aklıma gelmiyor. Ama adamın destesi hala akıllarda. Tamam, şimdi büyücünün sevdiği bir deste geldi karşımıza. Önce büyücüyü geriden bırakalım. Hemen ortaya şövalyeyi dikelim. Bekleyelim. Başka hiçbir şey harcamaya gerek yok. Ee, olur. Biraz bekleyeceğim. Önüne bir şey atarsa alev topu bırakırım. Bence bırakacak. Bırakmadı. Bırakmadı. Neyse, alev topunu atmış bulunduk. Rakip havan oynuyormuş. Havan bize çok sıkıntıyla abi. Havanı biz dev iskeletle de savunuruz. Her şeyle savunuruz. Birinci de atarız. Ve adam elinden havanı çıkardı. Biz en arkadan dev iskeletle beraber birinciyle atak yapacağız şimdi. Olur. Yine en arkadan yolluyorum. Yetişemez zaten yavru ejderha. Hatta köprüden buraya geçer daha da iyi. Onu çekebilir miyiz orada bir şey varken?
Yani güzel. <laughs> Enteresan ama güzel. Adam bir dakika, adam oraya dokuz iksir harcadı. Ne dokuzu? Kaç iksir harcadı? Bütün iksirini harcadı oraya. Ve mermisi bitti. İşte hançer düşesi, hançer düşesi dediniz. Ne oldu şimdi arkadaşlar? O kadar hançer, dur bakayım. O kadar hançer düşesi dediniz. Adamın mermisi bitti. Ben de siz dediniz ya hançer düşesi aldım. Bendeki hançer düşesi on iki seviyeymiş. Öyle bir sıkıntı da var. üç taca gideceğiz bu arada. Bu saatten sonra dönüşü yok arkadaşlar bunun. Of, silahşörü de yanlış kullandı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bundan sonra böyleyim arkadaşlar. At oraya bir şey. At, bekliyorum. Tamam zaten orası gidecek yani. Patlayacak matlayacak. Bu. Tomruk atalım. Kaç vuruyor alev topu? iki yüz elli vuruyormuş. Evet, güzel bir. Oradan güzel bir şey geldi. Abi yolla biniciyi, kasma. Yolla biniciyi. <laughs> Bir şey diyeceğim, kaybetmeyelim bu maçı arkadaşlar. Yani hani öyle bir şey olmaz değil mi? Ben yavaş yavaş vurayım şu yukarıya doğru da. Bir kasırga atalım şöyle. Allah Allah. <laughs> Oğlum alamadık arkadaşlar yukarıyı. Yukarıya alamadık. Binici bir tane vursa alıyoruz zaten. Tamam bitti. <laughs> Az kalsın gidiyordu. Spamla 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 spamla. Tamam güzel, devam. Fazla vakit harcamaya gerek yok arkadaşlar. Hemen direkt maça giriyorum. Devam ediyorum. Kolay hızlı maçlar geçiyor. Şimdi deste güzel yani. Eskiden iş yapıyordu, hala iş yapıyor. Neden iş yapmasın? Aa, Türk geldi bir tane karşımıza. Türk geldi. Acaba Alman bir Türk mü? Almanya'da yaşayan bir Türk mü? Tamam yollamıyorum Tomur'u, gerek yok. Bir tane bile vursa vurmadı. Tomur'u yollayalım arkadaşlar. Bir tane bile vurmadı maalesef. E, Mega Şövalye'yi buraya doğru zıplatalım. Kasırga. Tamam. Yarasaya da kasırga atmak en sevmediğim şey normalde de yapacak bir şey yok. Yani üç, üç, üç iksiri, iki iksirlik yarasayı harcıyoruz ve kasırga çok çok önemli bir kart. E, mesela büyücüyü ben şimdi ne yapayım onsuz? Alev topunu direkt yapıştırıyorum. Kuleye vurmuş oluruz. Hemen oraya iskelet ordusu. Geliyor mu büyü? Büyü geliyor mu? Çok iyi. Hançer düşesi nasıl savunuyor görüyor musunuz arkadaşlar? Hançer düşesi bayağı sağlam savunuyor hızlı gelen kartları. on iki seviye olmasına rağmen. Demek ki ben bunu on üç yapsam güzel şeyler olacak. on üç yapabilirim aslında. Elimde bayağı bir efsanevi e, kart var. Şimdi neyse. E, biniciyi tek başına yolluyorum. Ona mega atacak adam. Ya, yok şey, iskelet ordusu geliyor.
Oğlum panik olarak attık. İki tane iskeleti boş geçtik. Neyse olsun. Son anda aklıma geldi iskelet ordusu atacağı. Çünkü az önce biz iskelet ordusuna bir şey atmamıştık. O yüzden adam atmadı. Şimdi bu sefer ana kuleyi açalım hemen. Bu sefer adam oraya mega atacak. Yine ben oraya şey atarım diye. E, tomruk atarım diye. Ana kuleyi açamadık bu arada. Hançer düşüş. Allah be. Ulan keşke daha erken erken bırakmasaydık şeyi, şövalyeyi. Tomruk bekliyorum. Bek atmıyor, tamam. Tamam. Atmayız arkadaşlar. Şimdi ben bunu buraya atsam mega gelecek. Dur bakayım. Bunu yolluyorum arkadaşlar. O buraya mega atacak değil mi? At megayı. Atmadı. O zaman kasırga yollamam. Yollamaya gerek yok kasırgayı. Dur bakayım. Ya şöyle bir şey yapalım mı? <laughs> Binici yolla. İşte elinde şu an e, iskeletler var. Ona bir şey yapamayız. Aynen. Hiçbir şey yapamadık abi. Hiçbir şey yapamadık. Neyse iyi ki oraya Tesla kullandı. Benim hatamı telafi etti kendisi. Ee, güzel. Güzel. Ona mega olur. Güzel alev topu geldi. Mega bekliyoruz. Mega'yı kullan. Önüne bir de şövalye atalım, zıplamasın o. Çünkü bizim dev iskelet erken ölecek. Tesla'sını çok erken kullandığı için arkadaşlar. Oraya bir de domuz binicisi yollayacağız. Bu saatten sonra ne atarsa kasırga atacağım oraya. Çünkü orada bir büyücü var. Çok güzel. Hemen iskelet ordusu. Deste var ya, havai fişekçisiyle beraber mükemmel iş yaptı. Şey, hançer düşesiyle beraber. Harbiden güzel iş yaptı. Bu adama tek toksik yapmayacağım. Türk çünkü. Ee, tamam. Yani sevdiğim için yapmayacağım. Yoksa şey değil yani hani arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Türklere ayrı bir seviyoruz sonuçta. Şimdi devam edelim. Hemen savaşa girdim. Hani şey olmasın diye dedim. Abi Türkleri seviyorsun da başka insanları sevmiyorsun, ırkçı mısın falan demeyin diye. Bütün insanları seviyoruz. Ama Türklere daha iyi, daha iyi tanıdığım için daha çok seviyorum yani. Sadece sevgi bu. Ben de bunu açıklaması yapıyorum. Çünkü beni yüz binler izliyor biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yanlış anlaşılabilir falan diye çok büyük bir kitleye hitap ediyoruz falan diye açıklamasını yapıyorum. Neyse. E, alev topumuzu yolladık. Oraya bir şeyler atabilir diye bekliyorum. Tomruk da atacağım çünkü. Ne atacaksın? Tamam, hemen bir tomruk atalım. Güzel. Şimdi oraya iskeletlerimi harcamak istemiyorum arkadaşlar. Hemen bir binici. Oğlum hançer düşesi bayağı bir iyi bu arada ya. Vallahi bak ben hançer düşesini maxlayacağım muhtemelen bir sonraki videoda. Aynen. Şimdi büyücüyü köşeye bıraktık. İyi ki iskelet ordusunu çıkarmadık elimizden.
Hançer düşesi mükemmel vuruyor. Oğlum tamam. Net hançer düşesi bundan sonra. Net yani net. Elimizde kasırgamız var. Adam bir şey kullanmıyor oraya. Kasırgayla şöyle bir çekeriz. Oğlum nasıl gördün hayaleti son anda? Son anda hayaleti gördü adam. İnanılmaz. Dur. Hançer düşesi görmedi. Aa gördü gördü. Mükemmel. Hello Wizard geldi. Alev topu atarsam o kalkanı düşecek mi bilmiyorum. Hiç öyle kapışmadım ona karşı. O da adam akıllı. Bilmediğimiz için bilmediğimiz suya dalmayalım. Sağlam gidelim arkadaşlar. Oğlum hançer düşesi net hoşuma gitti benim. Hani böyle liglerde kullanmamıştım adam akıllı. Bu arada onun hasarı çok etki etmedi. Hançer düşesine bakın abi. Tamam bu maç ikna ettim kendimi hançer düşesi adına. Kesinlikle maxlayacağım. Güzel. Ya ona bir zomruk atalım ya biz. Ana kuleyi açmasak da olur. Adamda bu arada her şey var arkadaşlar. Evrimli büyücü de var. Yeni gelen boşluk büyüsü de var. Boşluk büyüsünü de maxlamak istiyorum bir an önce. Fakat elimde yeterince kart yok arkadaşlar. E, klanda da kimse olmadığı için. Klan alımlar kapalı bu arada, şimdiden söyleyeyim. E, kimse olmadığı için maalesef ee, birinci buradan mega mı geldi? Pekka mı gelecek? Yok. Maalesef şey yapamıyoruz. Özelliği bas. Yeteneğe bas. Güzel. Kasırga. Sağdaki zomruk. Ya zomruğa gerek yoktu aslında orada da. Neyse. Dur sakin oynayacağım. Az önce çok güzel oynuyordun gayet. Buraya gel. Biniciyi yolluyorum. Oraya alev top atacağım arkadaşlar. E binici vuracak. Binici vuracak. Böyle geri gelin. <laughs> Easy. Kolay maç. Kolay maç. Bir sonraki videoda kesinlikle hançer düşesini maxlayacağım. Ee, bana deyin arkadaşlar abi maxlamayı unutma diye. on bin tane aldık. iki yüz altmış yedi bin tane Elite Joker kartımız oldu. Muazzam. Evet arkadaşlar video bu kadar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın.